Evet, o büyük gün geldi çattı. Herkesin oraya giderken korktuğu, aklında bir soru işaretinin olduğu yere gidiyoruz bugün. En iyi, en sorunsuz arabaların muayeneden kaldığı, arabamda çok sorun var diyenleri, her tarafı dökülüyor diyenlerin muayeneden geçtiği yere gidiyoruz. Bugün muayeneye gireceğiz inşallah. Bakalım arabamız geçebilecek mi? İlk önce egzoz emisyona gireceğiz. Sonra genel muayeneye gireceğiz. Bakalım geçebilecek miyiz? Aslında arabama güveniyorum. Tabii bazı sıkıntıları var ama geçemeyecek kadar yok. Bakalım inşallah geçeriz. Tabii ilk başta söylediklerim şakaydı. Şimdi muayene istasyonuyla sıkıntı yaşamayalım. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Arabamızın rengi değişti biliyorsunuz. Arabanın rengi işlenecek. Tüp projesi çizildi. Onu evraklarımı teslim edeceğim. O da ruhsata yazılacak. Başka bir işimiz yok. Bunlar. Bakalım inşallah geçeriz. Arabamız yeşil oldu biliyorsunuz. Videonun sonunda da arabanın kaplanmasıyla alakalı, renk değişimiyle alakalı, tüp projesiyle alakalı bilgiler vereceğim. Şimdi istikametimiz muayene istasyonu. Şimdi bakalım boyumuzun ölçüsünü alsınlar. Bakalım arabamız geçecek mi, geçemeyecek mi? İnşallah geçer. Bir daha uğraşmayız. Çünkü daha çok işimiz var aracımla alakalı. Bir sürü şey yapılacak. Sadece muayeneden geçmesini bekliyorum. Geçince inşallah devam edeceğiz projeye. Tam hızıyla devam. Evet, şu an gaza basıyorum. 3000 sabit devirde. Bunda. Bunda da devir saati yok. O yüzden bakalım nasıl olacak. İnşallah egzoz emisyondan kalmayız. Emisyondan şu an geçtik. Olumlu olarak mesaj geldi. Muayene istasyonundayım. Şu an sıramı aldım, bekliyorum. İşte bizim bir işler biraz uzun sürecek çünkü hem renk değişecek hem tüp işlenecek. Evraklarım hazır. Bekliyorum şimdi sıramın gelmesini. Tahminen 4.30'da gelecek. Şu an saat 1.
Evet, muayeneden kaldık. Bazı yapılması gereken şeyler var. Onları yaptıracağız. Şu an sanayideyim. Mesela tekerleklerimiz ters takılmış. Ok yönü arkaya bakıyor. Bu ağır kusurmuş. Şu far diğerine göre daha soluk güneş yakınlığı olmuş. O yüzden geçirmediler. 2-3 daha problemim var da basit problemler. Ondan sonra inşallah geçecek. Bakalım şimdi hallettirmeye çalışıyoruz. Şimdi ilk olarak bu arka yan taşıyıcı burçlar, artık her şeyi öğrendim. Bütün araba parçalarını. Şimdi o çakılacak. Araba giderken lastikte bir boşluk var. Böyle arka sağda bir sıkıntı yapıyor. Başka da bir şey yok. Yarın inşallah tekrar muayeneye gireceğim, inşallah geçerim. Ondan sonra diğer işlere bakacağım. Yine koşturup duruyorum arabam için. Evet. Bu sefer yan burçlar çakıldı. Tornacıdan geliyorum. Arabam. Nerede arabam? Ha, şurada. Evet, bu sefer başka bir parça. Bunu tornacıya götürdüm. Yağ kaçırıyormuş. Evet. Sanayide. Bir gün. Bayağı ağır bir parça.
Orijinali çok pahalı. Ama sadece soğutucu var. O da
Güneş yanığı olmuştu. Şimdi buraları kaplattık. Çok güzel oldu. Aynı bunun gibi. Tertemiz oldu. Şunları da ayrıyetten taktırmıştım. Bakalım şimdi sıfır gibi oldu. Evet, şu an tekrar muayeneye geldim. Muayene tekrarına geldim. Arabamın her şeyini yaptırdım. İnşallah bu sefer bir sıkıntı çıkmaz.
Bunu taktılar sonra. Evet, muayeneden geçtik. Bazı bilgiler vermek istiyorum size. Tabii biraz zorlu oldu çünkü bayağı bir şey yaptırdık arabaya. Benim düşündüğüm şeylerden kalmadım. Düşünmediğim tamamen şeylerden kaldım. Yani en komik olan tekerleklerimiz ters takılmış. İki tekerlek ters takılmış. Yanlış yöne bakıyorlardı. Sağ tekerlekte boşluk varmış. Keçeler, bilye bunlar değişti iki tarafta da. Küçük bir yağ katıyordu. Hem de bir boşluk vardı. Artık rengimiz ruhsata yeşil olarak işlendi. Yani artık bir sıkıntımız yok. Başka ağır kusur olarak bu arka stop lambalarını güneş yanı olduğu için bize değiştirmemiz gerektiğini söylediler. Ben de sağ olsun reklamcıya gittim, bu şekilde kaplattım. Sizlere de öneririm. Gerçekten sıfır gibi oldu. Aynı onun gibi. Işık konusunda da bir sıkıntı yapmıyor. Ek olarak buraya bütün işlemleri görecek bir şekilde lambalar taktırdım. Başka ağır kusur olarak şey yazmışlar mesela, egzoz ve gaz borusunun yan yana olduğunu yazmışlar, ağır kusur. Ama şeye gittim, iki kere ustaya gittim, diyor ki kardeşim diyor bunlar çok uzak birbirine, yanlış bakmış olabilirler. Gidip geldim, aynı ustanın dediği gibi yanlış bakmışlar. O yüzden bir ağır kusurumuz oldu ama bizden kaynaklanmayan. Başka ağır kusurumuz yoktu. Bu şekilde muayeneden geçtik. Şimdi sizlere arabayı kaplattıktan sonra ne yapmanız gerekiyor muayeneye gidince? Bir şey yapmanız gerekmiyormuş. Eskiden ek bir belgeleri falan alınıyormuş herhalde. Buna daha ihtiyaç yok. Ben sadece bir reklamcıdan bir fatura alıyorsunuz. Faturanızla beraber muayeneye girince onu da koyuyorsunuz evrağınızı. Renk değişimi yapacağım diyorsunuz. Onlar renginizi değiştiriyor. Yani çok basit bir işlem. Aynı şekilde tüp projesi çizdirdim. Tüp takılıydı. Gidiyorsunuz bir otogazcıya. Diyorsunuz eğer tüpünüz takılıysa proje çizdirmek istiyorum. Kontrollerini sağlıyorlar. Sonra eğer olabilitesi varsa projenizi çizip veriyorlar. Şu an sadece yapacağımız şey notere gidip ruhsatımızı yenilemek. Ondan sonra işlemimiz bitiyor. Şükürler olsun artık geçtik. Rahat rahat gezebiliriz. Çünkü dediğim gibi bir sürü işlem yapılacak. Çadırım gelecek. Buralara bir sürü stickerlar falan yapmak istiyorum. Şimdi eğer başka bir renk olursa onun da yani çift renk falan yazıyorlar. O yüzden dedim hiçbir şey yaptırmayayım şimdi. Boş bir şekilde girsin. Amelime de ulaştım şu an. Evet, söyleyeceklerim bunlar. Küçük de olsa belki bir bilgilendirici bir video olmuştur. Çünkü ben de çok merak ettim. Acaba kaplandıktan sonra ne yapacağım? Çok basit olduğunu gördüm. Sadece birazcık muayeneden kalınca uğraşıyorsun sanayilerde. Evet, karavan serimiz devam ediyor. Diğer partta görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.